Adil yeşilleri biraz daha artırırsak çok daha güzel olacak.
Tamam Sayın Cumhurbaşkanım.
Yeşili severim biliyorsun.
Bilmez miyiz reis? Yeşilin her tonu sıcaktır.
Sen de ofli olduğuna göre yeşili sevmen lazım.
Tımarhanede bu hafta yeşilin her tonu için mücadele vardı. Mesela 1 kilo hıyara 30 lira, bir kıvırcığa 17 lira mı verdiniz? Canınız sıkıldı, keyfiniz mi kaçtı? Kaçmasın. Bahçeli'ye kulak verin.
Fiyat artışları, zamlar, hayat pahalılığı hepsi gelip geçicidir. Dün böyleydi, bugün de böyledir. Yarın da akibet aynı olacaktır. Müslümana karamsarlık haramdır.
Oysa vaatler helaldir. 2003, 2013, 2023 olmadı. 2053 verelim. Taze çıktı. İçinde yolsuzluk, yoksulluk yasaklar var.
Türkiye temel altyapı yatırımlarını tamamlamış, geleceğe güvenle bakan, umutlu, dirayetli, özgüvenli, kararlı duruşuyla 2053'ün hazırlığını yapacak.
Ulaştırma ve haberleşme 2053 vizyonuyla tüm bu alanlarda ülkemizi önümüzdeki 30 yılda çıkartacağımız seviyeyi de milletimizle paylaştık. Diğer ülkelerin bugün başlasalar çeyrek asırda tamamlayamayacakları işleri biz çoktan bitirdik ve gözümüzü daha büyük hedeflere diktik.
Öyle yukarılara diktik ki vatandaşlık satacak kadar kasayı boşalttık. Sahibinden itibarsızlaştırılmış Türk vatandaşlığını 400 bin dolar yaptık. Ama elimizde sahibinden çok kullanılmış hamaset kaldı.
Vatan olmadıktan, millet yaşamadıktan sonra az yesek ne olur, çok yesek neye yarar? Vatan namustur, namusun fiyatı ve ekonomik değeri ise asla olamayacaktır.
Güçlü bir lideriniz varsa, Allah'a da hamd ediyorsanız merak etmeyin. Her türlü zorluğun üstesinden gelirsiniz. Bizim özgüvenimiz kuru bir özgüven değil.
20 liralık Man Adası'nda şirket açıp cenneti yaşadılar.
İspat ettiğin anda ben Cumhurbaşkanlığını bırakacağım. Siyaseti bırakacağım dedi.
Edildi. Yargıtay doğru dedi. 4. Hukuk Dairesi para transferinin doğru olduğunu Halkbank'ın yazışmalarına ve MASAK'ın cevaplarına dayandırdı. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ailesi, oğlu Ahmet Burak Erdoğan, Bilal Erdoğan, kızları Sümeyye Erdoğan, Erdoğan Bayraktar, Esra Albayrak, kardeşi Mustafa Erdoğan, eniştesi Ziya İlgen, dünürü Özdemir Bayraktar, Sadık Albayrak, yani Ma ailenin Man Adası'nda kurulan şirketlerle para trafiği vardı.
Man Adası, Man Adası. Herhalde bu man kafa olmaktan kaynaklanıyor.
Milli Kokain Saadeti'nin bu haftaki zinciri Ali Osman Akatlı oldu. Akatlı Amerikan İş İnsanları Derneği eski başkanı. Eski çünkü Avrupa'yı sahte dezenfektanla dolandırmıştı. Kolombiya'dan gelen uyuşturucu rotası ona çıkıyordu. İki defa gözaltına alındı, üçüncüde tutuklandı. Geriye göz dolduran arşivi kaldı. Uyuşturucu trafiği deyince aklıma geldi. Binali Yıldırım'ın çocukları zeytin katliamının önünü açan düzenleme geçtikten 9 gün sonra zeytin işine girdi.
Bizimle uyuşturucuyu yan yana getirmek bize yapılabilecek en büyük hakarettir, en büyük yanlıştır. Oğlum Venezuela'ya gitmiştir. Orada bahsedildiği gibi Ocak'ta, Şubat'ta değil, geçen sene Aralık ayında gitmiştir ve beraberinde de Covid'de mücadele amacıyla orada ihtiyaç sahiplerine test kiti, maske gibi bir takım malzemeler götürüp dağıtmıştır.
Yazar Ergün Poyraz, CHP'li Kuşadası Belediyesi'nin yolsuzlukları var dedi, peşine düştü, saldırıya uğradı.
Belediye bir firmaya 750 bin tonluk mıcır ihalesi vermiş. 750 bin tonluk mıcırla buradan aya yol yaparsınız. Ve ihalenin süresi 300 gün olarak belirlemişler. Tabii 300 gün geçti, 400 gün geçti, 500 gün geçti. Ortada yarım kilo mıcır yok. Dedim ki bu adam yarım kilo mıcır yapmamış. Yani bu konuda ne yapmayı düşünüyorsunuz? Bu adam hiçbir şey yapmadığı halde üretim. Niye buna para veriyorsunuz? Niye ihale vermeye devam ediyorsunuz?
Kadın cinayetlerini durduracağız platformu. Erkek cinayetlerini durduracağız dedi. Ahlaksızlık var burada diye şikayet edildi. Jet hızıyla kapatılması için savcılık, emniyet el ele verdi. Oysa aynı emniyet, aynı bakanlık hala suskun. Silivri cezaevinden kanlı tabutta cansız bedeni çıktı Ferhan Yılmaz'ın. Cezaevi yönetimi kalp krizi dedi. Ölüm raporuna bulaşıcı hastalık yazıldı. Silivri'de mahkumlar intihara sürükleniyor dendi. Bakanlık sessiz kaldı. Ya içeride ya dışarıda. Korku iklimiyle teslim almaya çalışacaklara bırakacak memleketi olmayanlar. Aklınızı kafatasınızda tutabileceğiniz bir hafta diliyorum.